Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yanımda tatlı köpüş var. Leo gel, çık çık. Çık çık. Video başladı. <laughs> Sürpriz yapacak dedik ama iyice girdi, kafayı yedi bu. Burada. Neredesin? Şşt, köpük yüzünü görmeyi istiyorlar. Gel. Gel buraya bak. Allah bismillah. Bana saldırdı, ben korkuyorum. Leo. Bak geliyor. Woo. Bir numarası. Aa, Leo ve arkadaşlar seni göremiyor bak. Burada. <laughs> Çok tatlı. Atkıyla oynuyor. Kardeşimin atkısıyla. Hep hep. Leo, onu bırakır mısın? Kızım. Lütfen onu bırakır mısın? Bırak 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 bak bırak. Bırakmıyor. Çekiyor, benden çek. O ip çekiştirme oyunu. Evet sayın seyirciler. Şu anda bir yanda Mehtar'ım, bir yanda Leo. <laughs> Çek Leo, çek çek çek. Çek çek ve üstüme atlama. <laughs> Evet, Leo Bey hile yapıyor. Beni ısırıyor. Allah. Hop, gel buraya, gel buraya gel. Ay. Lan lan, güçlü. Güçlü güçlü. Yemin ederim güçlü. Tuttum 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 tuttum. Ne yapıyorsun? <laughs> Bugün Leo yanımızda yine. Yine çılgın. Çok yaramaz. Büyüyünce nasıl olacak? Büyüyünceki halini de çekerim. Zaten büyüyünce bu kadar falan olacağını sanmayın. O kadar olmayacak. Görüşürüz. Yine görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu Leo da görüşürüz diyor. Leo görüşürüz de. Görüşürüz. <laughs> Leo niye görüşürüz dedim be. Görüşürüz hadi. Abone olmayı ve zil çalmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ama yorum yapmayı da unutmayın. Yorum çok istiyorum. Görüşürüz yorumları görmeye. Hadi bakalım. Görüşürüz. Sonraki videoda. Ne yapıyorsun lan? Allah.